Bu bahçede her şey organik. Zamanı gelmeden hiçbir şey burada olmaz. Domatesler daha yeni. Bak yeni kızarıyor. Gün ışığında kızarıyor. Hepsi organik. Katkısız. Patlıcanlar neredeyse kötü bile olmuş. Biberler, salatalıklar, da pırasalar yeni. Gene biberler. Mevsimi gelince burada salatalık olsun, diğer ürünler olsun toplanır. Mevsimi bitince kurur gider. Patlıcanlar, biberler, maşallah acı biberler çok. İşte şimdi organik salatalık küçük hali ha daha yeni. Bu salatalıklar tamamen gün ışığında olgunlaşıyor, gün ışığında büyüyor. Daha patlıcanların yeni olanları var. Daha hiç vermemiş olanları var. Fasulyeler aynı şekilde. Yıllardır bize pazarlarda ilaçlı ürünler yediriyorlar. Domatesi alıyorsun, bir kesiyorsun, üstü kızarmış, altı beyaz. Onu ilaçla kurutuyorlar. Kızartıyorlar, özür dilerim. Gördüğünüz gibi bu bahçede her şey organik. Tabi bahçeye ürün almaya gelenler çok oluyor fakat herkese ürün verecek kadar maalesef yoğun bir bahçe değil. Çünkü bu sadece kendilerine ekilen bir bahçe. Yani burada herkesin ayrı bir salatalığı, ayrı bir patlıcanı, ayrı bir domatesi, ayrı bir biberi var. Maşallah biberler. Yine organik salatalık. İşte şekli şeması belli. Türk tohumu olduğu yüzünden gözünden belli. Yani hiçbirisi pazardaki gibi yakışıklı değil. Allah nasıl verdiyse o şekilde oluyor. Evet, bahçemiz hepsi organik ürünlerle dolu. Zamanı gelince yenir, zamanı gelince hepsi kurur gider. Burada zehirli hiçbir şey yok, sebze yok. Hepsi organik şekilde yetiştiriliyor. Herkese afiyet olsun, kolay gelsin.